Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Yapımı çok basit, çok kolay ve çok gösterişli bir model. Battaniyelerde kullanabilirsiniz, liflerde kullanabilirsiniz bu modeli. Aklınıza gelebilecek her şeyde kullanabileceğiniz bir model. Atkı, bere, bunlarda da çok güzel duracağına inanıyorum. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk zincirimi sabitlemek amaçlı çekiyorum. Ve istediğimiz kadar battaniyemizin ya da ne yapmak istiyorsak istediğimiz kadar zincirlerimizi çekelim. Tek zincir üzerine kuracağız. O yüzden sayı vermiyorum. Eğer fazla gelirse zaten sonradan kesebiliriz zincirlerimizi. Ben göz kararı zincirlerimi çektim. Şimdi üstünü doladım. 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Dördüncüye batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Diğer zincirimin içine batıyorum. Yine ikili trabzan yaptım. Yani ilk sıramızı sıra sonuna kadar ikili trabzan olarak yapacağız. Evet, bu şekilde tamamlayalım bu sıramızı. Evet, sıramı tamamladım. Hepsini ikili trabzan olarak yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. Üstünü doladım, dibine tekrar batıyorum. Şimdi de bir tane yalancı trabzan yaptım. Üstünü doladım, battığım yere tekrar batıyorum. Üstünü doladım, bir sonrakine tekrar batıyorum. Hepsini bir çıkıyorum. Üstünü doladım, tekrar battığım yere batıyorum. Tekrar üstünü doladım, bir sonrakine. Hepsini bir çıkıyorum. Tekrar üstünü doladım. Aynı battığım yer, bir daha doladım. Bir sonrakine. Üstünü doladım, aynı battığım yere batıyorum. Tekrar doladım, bir sonrakine. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayacağız.
Yapımı çok basit arkadaşlar. İlk yapacak olanlar bile çok kolaylıkla yapabileceği bir model. Ve battaniye modellerinde de çok güzel duruyor battaniyelerde. Evet, sonuna geldim. Son bir tane daha yaptım. Ve bu sıramı da tamamlamış oldum. 1, 2, 3 zincir çektim. Geriye döndüm. Üstünü doladım. Hemen şuradakinin arkasından batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. 1, 2, 3 defa da çıktım. Üstünü doladım. Bir sonrakine batıyorum. Çıkarıyorum. 2, 3 defa da çıktım. Yani arkadaşlar şu ilmeği çekiyoruz. Üstünü doladım, batıyorum. İlmeği çektim. Üçlü trabzan yaptım. Üstünü doladım. Hemen şu şekilde batıyorum. Bir sonrakine. Üstünü doladım. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Başta söylemeyi unuttum size. Bebe yünü kullanıyorum bebek battaniyesi yapacağımız için. Tığımı da 3,5 numara tığ kullandım. Siz elinize göre tığınızı ve ipinizi değiştirebilirsiniz isteğinize göre. Tekrar şu şekilde batıyorum, bakıyorum ve batıp ilmeğimi çıkarıyorum. Üstünü doladım, aradan battım, ilmeğimi çıkardım. Üstünü doladım, aradan battım ve şu şekilde çıkardım. Evet. Bakın arkadaşlar, çok güzel olan bir model. Bir zincir çektim, tekrar geriye döndüm. Üstünü doladım, dibine batıyorum, üçünü birlikte çıkıyorum. Üstünü doladım, dibine batıyorum, tekrar doladım, bir sonrakine batıyorum. Yani buradaki yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Üstünü doladım, dibine battım, bir sonrakine.
Hem yapımı çok zevkli arkadaşlar. Çabuk giden bir model. Evet, bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Tekrar bir üst sıraya geçeceğim. 1, 2, 3 zincir çektim, geriye döndüm. Üstünü doladım. Hemen buradan batıyorum. Arkasından çıkarıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Üstünü doladım. Bir sonrakinden batıyorum. Hemen arasından çekiyorum. Batıyorum. Arasından çektiriyorum. Evet, bu şekilde bu sıramızı da tamamlamış olduk. Yine alt tarafta burada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Bir zincir çekeceğim. Geri döneceğim. Buradaki yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Daha sonra 3 zincir çekip buradaki üçlü trabzanın aynısını yapacağım. Yani sıralamamız, modelimizin kurulumu bu şekilde olacak arkadaşlar. Kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız eğer bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.